Yükseleni Başak, Güneşi Oğlak, bir Oğlak kişisi. Yani <laughs> disiplin var, iktidar var, yönetim kabiliyeti ve gücü tabii ki Oğlak enerjisinden geliyor.
Tam bir disiplin değil mi?
Ama yükselen de Başak olunca bir toprak elementi enerjisi çok güçlü aslında burada. Yükselen Başak olması demek aslında çok detayları ve ayrıntıları görebilmesi, sezebilmesi ve filtre süzgecinden bir şeyleri geçirebilmesi demek. Ve kendini adaması demek, yani hizmet etmek, hizmet etme enerjisi, kendinden geçip başkalarını düşünmesi demek. Ve bunun yönetici gezegeni çok önemli. Yükselen burcumuzun yönetici gezegenini takip etmemiz gerekiyor. Merkür. Merkür normalde hepimizin bildiği yılda minimum 3 kez gerileme hareketi yapıyor. Bir gerilerken ve ilerlerken de duruyor. Yani insanlığın hani şöyle diyelim %70-75'i Merkür düz hareketteyken doğar. %20'lik kısmı Merkür retrodayken doğar. Çok nadir böyle %5'lik bir payda Merkür tam durmuşken doğar.
Durmuşken doğar.
Mesela bu konuyla ilgili çok ilginç hikayeler var. Mesela Deniz Gezmiş'in Merkür'ü durağandır. Wikipedia'nın kurucusu Jimmy Wales mesela Merkür'ü durağandır. Efendime söyleyeyim işte Hillary Clinton'ın Merkür'ü durağandır. İşte Gustavo Eiffel, Eiffel Kulesi'nin mucidinin Merkür'ü durağandır. Sinan Akçıl, efendime söyleyeyim, söyleyelim yani Şahan Gökbakar, Milliyet Gazetesi değil.
Aa, çok ilginç. Böyle bir ünlü olma potansiyeli mi demektir? Bu ne demektir?
Hepsinin ortak hikayesi nedir? Yazıyorlar, çiziyorlar, anlatıyorlar, söylüyorlar, dikte ediyorlar.
Üretim.
Bu çok önemli. Milliyet Gazetesi, Jimmy Wales, bunları söyleyebiliyorum diye rahatız şu anda.
Tabii.
Yani Wikipedia'nın bir yani ayaklı bir kütüphane yani sonuçta bir kütüphanemiz online.
Doğru, doğru.
Bunların hepsi aslında Merkür, Merküryel bir enerji demek. Konuşmak, ifade etmek, ikna edebilmek, anlatmak, sözle, imzayla, yazıyla, projede bir işi bitirebilmek.
Ama durağanken deyince sanki daha olumsuz bir etki mi olur acaba diye düşünülüyor ya, değil demek ki.
Aslında öyle. Yani bir bakarsak. Çünkü olumsuz etkinin üstüne daha çok yönelirsiniz. Kendinizi daha fazla ifade etmeye çalışırsınız.
Ya doğru.
Daha fazla o enerjiye bağ kurarsınız.
Üzerinde uğraşırsınız, doğru.
Benim hiç unutma problemim yok ama bir danışanımın unutma problemi olduğu için WhatsApp'taki bütün kayıtlarını not ediyor, çalışıyor onlara. Ama o kadar güzel bir hafızası var ki benden daha iyi bir arşivi var ve buluyor.
Çok doğru.
Yani aslında buradaki durum da böyle. Tam durağından aslında düz harekete geçerken ki zamanda doğmuş. O nedenle de çok önemli bir görevi var gibi de düşünüyorum yani. Hani Merkür'ünün durmuş olması demek taslakta hallediyor işi ya.
Evet.
Yani cepheye daha çıkmadan evvel aslında. Yani bu nasıl bir şey?
Zihinde bitiriyor.